Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle kirpi yapıyoruz. Evet çocuklar, elimde bir patatesim var. Şimdi patatesimin kürdanım var, oynar gözlerim ve ağzım var çocuklar. Kürdanlarımı patatesime batırıyorum çocuklar. Değişik yerlerine farklı şekillerde birazcık bastırmanız gerekiyor sadece. Evet, bitmek üzere çocuklar patatesi. Şimdi birazdan kirpi olacak bu. Evet çocuklar, şimdi kirpimin dikenlerini yaptım ben. Oynar gözümü yapıştıracağım. Sizlerde oynar göz yoksa kağıdınızı siyaha boyayıp yapıştırabilirsiniz. Hatta patatesinizi siyah olarak boyayabilirsiniz üst kısmını. Ağzını da siyah kağıttan yapabilirsiniz. Yoksa yine boyayabilirsiniz. Şöyle ben gösteriyorum size. Evet. Evet çocuklar, kirpimiz hazır. Sizler de bu şekilde yapıp bana resimlerinizi atabilirsiniz. Hoşça kalın.